Siperli şapkalar için çerçeve. Şapka kasnağını takmak için kullanılan montaj aparatını makinenin tablasına takın. Siperli şapkalar için hazırlanan şapka kasnağını montaj aparatına yerleştirin. Vida ile kasnak çıkıntısını iterek geçirin. Şapka kasnağında sağ tarafta mandalı yukarı doğru iterek açın. Siper tutucuyu yukarı itin ve tutucunun arkasına indirin. Telayı yerleştirin ve kasnak üzerindeki çentiklerle işaretleyin. Şapkayı yerleştirirken merkez noktasını siper tutucuyla merkezleyerek yerleştirin. Sabit tutucu kasnak arasından şapka siperini geçirerek mandalı itin ve kilitleyin. Kasnağın bitiş kenarı şapka siperinin bitişinde olacak. Siper tutucuyu yukarı kaldırın, öne doğru çekerek siperin üzerinde kilitleyin. Sıkıştırma mandalları ile şapka kumaş gerginliğini ayarlayın. Şapka kasnağını montaj aparatından çıkartmak için her iki tarafta bulunan mandallara bastırın ve çekerek çıkartın. Makinede takılı bulunan düz kasnak taşıyıcıyı vidalardan çıkarın. Vidaları tekrar kasnak taşıyıcıya vidalayın.
Şapka kasnak taşıyıcıyı makinede vida yerlerini denk getirerek yerleştirin. İki vida yerlerini taşıyıcı vidasıyla vidalayın. Alt vidaları sıkıştırın. İğne plakası kapağını takın. Şapka kasnağını takarken sola doğru çevirerek taşıyıcı kasnağı takın. İki yandaki mandalları taşıyıcı kasnağa oturtun.